Donald Trump'ın coin'i şu anda kripto para marketini ele geçiriyor. Yaklaşık olarak son yirmi dört saatte yüzde yedi yüzün üzerinde yükseldi. Ancak bu aslında resmi olan rakam değil. Resmi olarak son yirmi dört saatte, yani yayınlandığından beri yaklaşık olarak yüzde sekiz binin üzerinde yükselmiş durumda. Peki bu coin ne kadar yükselecek? Şu anda satın alırsak, e, buradaki yükselişi yakalayabilir miyiz? Yoksa geç mi kaldık? Ben bu tarz soruların cevabını bu videoda vermek istiyorum sizlere. O zaman videoyu hızlıca beğendiğinize göre videoya geçmek istiyorum. Açıkçası ben bu haberleri sabah yedi buçukta, kendi saatimde sabah yedi buçukta fark ettim Trump'ın böyle bir coin çıkardığını. Ve bu haberi görür görmez bunun hakkında kendi Twitter hesabımda bir tweet paylaştım. Açıkçası Amerika saatiyle saat iki buçukta, akşam iki buçukta e, açıkçası Trump kendi X hesabından bu coin'in yayınlandığını paylaştı. Açıkçası ben o kadar da erken bir vakitte görmedim. E, ancak gördüğüm en erken vakitte bunun hakkında bir tweet paylaşmak istedim. Ben de görür görmez bu coin'e tabii ki de yatırım yaptım belli bir miktarda. Yaklaşık olarak on dört bin dolarlık Trump coin satın aldım ve satın aldığımdan süreçten beri yaklaşık olarak yüzde yüzün üzerinde bir kârdayım. Yaklaşık olarak on beş bin dolar kâr ettim. Ancak bazı insanlar bu coin üzerinden binlerce, yüzde binlerce kâr etmiş durumda. Peki bu coin ne kadar yükselecek yoksa yükselişini durduracak mı? Bunun hakkında yanıtları bu videoda vermeye çalışacağım. Öncelikle buradaki tweetle başlamak istiyorum. Kobesi Letter'ın paylaştığı bu tweet'e göre detayları öğreneceğiz. Buradaki tweet'i inceledikten sonra sizlerle beraber fiyat aksiyonuna da geçeceğiz ve fiyat analizi yapacağız. Ancak buradaki tweet bizler için bilmemiz gereken detayların hepsini içeriyor. Bildiğiniz üzere Trump bu pazartesi resmi olarak Amerika'daki başkanlık görevine başlayacak. Ancak cuma akşamı Doğu Standart Vakti saat dokuz kırk dörtte dünyada gelmiş geçmiş gördüğümüz en büyük meme coin launch'ını gerçekleştirmiş durumda. Bu coin yaklaşık olarak son yirmi dört saatte, yani launch edildiği vakitten beri yüzde dokuz bin beş yüz artmış durumda fiyat bakımından ve sadece on iki saatten kısa bir sürede iki nokta iki milyar dolarlık da bir işlem hacmine ulaştı. Açıkçası ben dahil birçok insan bu paylaşımın bir hack saldırısı olduğunu düşündü. E, kesinlikle Trump'ın kendi hesabından böyle bir paylaşım yapacağını önce ilk başlarda insanlar düşünmedi. Hatta Elon Musk bile bunun doğru mu olup olmadığına cevap verememiş. Endişelenecek bir durum yok. Bu tamamen Donald Trump'ın kendi hesabından kendisi tarafından paylaşılmış bir gönderi. Yani bir hack saldırısı gibi bir durum yok. E, yaklaşık olarak burada bildiğimiz bu coin hakkında bilgilere göre şu anda yaklaşık olarak coin'in yüzde yirmisi sirkülasyonda. Yani coin'in kalan yüzde seksenlik kısmı henüz sirkülasyona dahil edilmemiş durumda. Açıkçası bu da kafaları karıştıran sorulardan bir tanesi. Ve bu yüzde seksenlik kısım önümüzdeki üç sene boyunca piyasaya sa-, salınacak ve bu da tabii ki de bir satış baskısıyla karşı karşıya olmamızı sağlayacaktır. Peki şu anda hala iyi bir satın alım mı? Bunun hakkındaki soruları cevaplamak istiyorum. Bence bu coin'in hala yukarı yönlü gidebilecek bir potansiyele sahip. Ancak şunu unutmayın ki şu anda, e, çok kısa bir süre içerisinde e, piyasadaki en büyük beş meme coin'den birisi haline gelmiş durumda. Açıkçası bu gerçekten çok büyük bir yükseliş. E, Trump Coin de benim kanalımda konuştuğum meme coin'ler arasına girmeyi başardı. Ben kanalımda sık sık meme coin'ler hakkında konuşuyorum. E, bu tarz meme coin güncellemelerimi kaçırmamak için de aslında aşağıdan kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Böylece güncellemelerimden haberdar olacaksınız. Şimdi ise sizlerle beraber lafı daha da uzatmadan fiyat aksiyonu hakkında konuşmak istiyorum. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki elimizdeki data sadece yirmi dört saatlik bir data. Bu yüzden e, çok fazla bir bilgimiz yok. Ancak görüyoruz ki burada bir yükselen kanal formasyonu bulunuyor grafik üzerinde. Açıkçası burada, e, seviye olarak göstermem gerekirse yirmi üç dolar seviyesi bizler için güzel bir destek seviyesine belliyor. E, açıkçası bu coin'de bir düzeltme görürsek ilerleyen günlerde veya saatlerde yirmi üç dolar seviyesi benim tekrardan satın alım yapacağım bölge olacaktır. Tabii ki de, e, bu herkesin kendi riski kendinedir. yirmi üç dolarlık seviye benim için güzel bir bölge. yirmi üç dolarlık destek seviyesiyle buradaki all time high seviyesi arasında yaklaşık yüzde ellilik bir boşluk bulunuyor. Bu gerçekten azımsanamayacak kadar büyük bir boşluk. Peki yirmi üç dolar seviyesini kaybedersek ne olur? yirmi iki yirmi üç dolarlık bu destek seviyesini kaybedersek hangi seviyelere inebiliriz? Onun hakkında da konuşmak istiyorum biraz. yirmi üç dolar seviyesi kaybedilirse benim için en önemli seviye on altı ile on sekiz dolar seviyesi arasında bulunan bu destek noktası olacaktır. E, tabii ki de elimizdeki data çok sınırlı olduğu için buradaki destek seviyeleri ne kadar güvenilir henüz bunu bilmiyoruz. Ancak ilerleyen zamanda bir düzeltme görürsek bu seviyelerin çalışıp çalışmadığını çok daha net bir şekilde anlayabiliriz. Tabii ki de sadece destek seviyeleri burada teknik açıdan belirlemek mantıklı olmayacaktır. Çünkü elimizdeki datanın çok sınırlı olduğundan birçok kez bahsettim. Buradaki psikolojik seviyeler de bizler için gerçekten önemli olacaktır. on beş dolar seviyesi, otuz dolar seviyesi, kırk dolar seviyesi, elli dolar seviyesi gibi noktalar bizler için teknik açıdan ziyade psikolojik açıdan da gerçekten çok önemli seviyeler. Ancak ben her zaman trendin peşinde koşmak istiyorum. Çünkü trend bizim arkadaşımızdır ve trende karşı gelirsek trend tarafından eziliriz. Bu bir gerçek. E, o yüzden ben trendi kovalamanın peşindeyim burada. Peki Trump'ın bu official, e, resmi coin'ini nerelerden alabilirsiniz? Öncelikle V X borsası üzerinden listelendi. V X borsası üzerinden aşağıda benim bağlantımla kayıt olarak Trump coin'leri alabilirsiniz. Veya isterseniz Phantom cüzdanı üzerinden de Solana ağından alabiliyorsunuz. Tabii ki de, e, cüzdan üzerinden satın almak için doğru cüzdan adreslerini girdiğinizden çok emin olun ve dolandırıcılardan uzak durun. E, Trump'ın profiline giderek daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ancak bu meş, e, bu meşgaleye girmek istemiyorsanız V X borsası üzerinden benim bağlantıma kayıt olarak yüz dolar depozit yaptığınızda iki yüz dolarlık bonusunuzla beraber, e, spot bir şekilde satın alabilirsiniz. Böylece, e, daha güvenli bir şekilde borsa üzerinden de bu coin'e erişebilirsiniz. Peki sizler bu coin hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bana, benim, bugün bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.